Maalesef Yunanistan provokasyona devam ediyor. Tabii bizim buna karşı sessiz kalmamız e, mümkün değil. Esas Yunanistan'ı e, bu şekilde çıldırtan e, bu adaların, e, silahsızlandırılmış adaların statüsünü Yunanistan ihlal ettikten sonra B M'ye gönderdiğimiz e, mektuplar, hukuki argümanlarımızı içeren mektuplar. Bu adalar, bahsettiğiniz adalar ve diğer adalar, bazı adalar bin dokuz yüz yirmi üç e, Lozan ve bin dokuz yüz kırk yedi e, Paris Barış Anlaşmalarıyla Yunanistan'a verilmiştir ve bir şartla verilmiştir. Yunanistan buraları silahlandıramaz. Neden? Çünkü bu anlaşmanın adı bir kere Barış Anlaşması ve e, dolayısıyla Yunanistan e, buralara silah getiremez. Şimdi Yunanistan bu iki anlaşmayı doğrudan ihlal ediyor. Yani ahdi e, yükümlülüklerine rağmen e, ihlal ediyor. Kime karşı yapıyor? Türkiye'ye karşı yapıyor. Yani barışı aslında istemeyen Yunanistan. Çünkü barış anlaşmalarını ihlal ediyor. E, tabii biz e, hukuki argümanlarımızı gönderdikten sonra e, cevaplarına baktığımız zaman tamamen siyasi demagoji içeren cevaplar. E, çünkü haksız, hukuki argüman ortaya e, koyamıyor. Yani sonuçta bu e, gönderdiğimiz mektuplarda e, bu adaların statüsü, silahsızlandırılmış adaların, adaların statüsüyle egemenliği arasında e, bir e, bağlantı var, doğrudan bağlantı var. Ve bu e, ihlalden vazgeçmezse Yunanistan, bunların egemenliği tartışılır. Diğer taraftan Yunanistan bizim güvenliğimize yönelik bu anlaşmalara rağmen olumsuz adımlar atıyor. Buraları silahlandırıyor, başka adımlar atıyor. Dolayısıyla bizim buna karşı sessiz kalmamız mümkün değil. Yani bu adaların e, ihlalinden, e, silahsızlandırılmış adaların statüsünü ihlal, ihlalden Yunanistan vazgeçmesi lazım. Ya Yunanistan e, bu e, adımla bu konuda geri adım atar ve e, bu anlaşmalara uyar ya da biz gereğini yaparız. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın da bir gece ansızın demesinin sebebi bu. Yani bize yönelik bu tehditlere karşı bizim sessiz, duyarsız kalmamız e, mümkün değil. Burada barışı istemeyen ve e, ahitnameye uymayan, iki tane anlaşmaya uymayan e, Yunanistan. Dolayısıyla biz bunlara sessiz kalamayız. Gerekli adımları hem e, hukuki zeminde hem uluslararası e, örgütler nezdinde B M başta olmak üzere hem de sahada e, atmaya devam edeceğiz. Gerekli her türlü tedbir alacağız. Yani Yunanistan şunu unutmasın, rüzgar e, eken fırtına biçer. Barışı istemiyorsan biz de gereğini yaparız. Bir gece ansızın.
Diyalogla sorunların çözülebileceğine e, inanan bir ülkeyiz ve gerilimi başlatan bir ülkede hiçbir zaman olmak istemiyoruz. Ya, fakat şu bilgileri de dostum Bogdan'a vermek isterim. Ee, Yunanistan'la daha önce biz iktidara gelmeden önce yaşanan gerilimler, özellikle bu Kardak krizinden sonra bizden önceki hükümetle bugünkü Yunanistan'daki hükümet e, bu sorunları diyalogla e, çözmek amacıyla istikşafi e, görüşmeleri başlattılar. Biz de iktidara gelince bunu çok faydalı gördüğümüz için devam ettirdik. Bir ara e, bu Doğu Akdeniz'deki gerilim sebebiyle Yunanistan askıya almıştı. Sonra tekrar başladık. Fakat şimdi buna istikşafi değil de istişari görüşmeler diyoruz. Çünkü zaten sorunlar belli, itilaflı konular belli. Ee, biz bu sorunları e, bu mekanizma içinde diyalogla çözmeye çalışıyoruz. Fakat bu görüşmelerde Yunanistan e, bu ve diğer konuları e, kesinlikle müzakere etmek istedi, istemediğini söylüyor. Özellikle silahsızlandırılmış adaların statüsünü e, konuşmak e, istemediğini e, her toplantıda söylüyor. Peki e, bu diyalogla çözülemezse e, nasıl çözülebilir? Uluslararası e, hukuk dediniz. Uluslararası mahkemeye e, gidebilir, yargıya gidilebilir. Ve burada e, Uluslararası Adalet Divanı var. E, uluslararası hukuk e, e, hukukçu olduğunuz için e, bu konuları siz çok daha iyi biliyorsunuz. Ve e, biz buraya götürme teklifinde bulunduk. Yunanistan bu teklife de e, karşı çıktığı gibi e, Uluslararası Adalet Divanı'nın e, silahsızlandırılmış adaların statüsüyle ilgili yargı yetkisine Yunanistan çekince koymuştur. Şimdi bir, diyaloga yanaşmıyor. İki, e, Uluslararası Adalet Divanı'na götürelim diyoruz. Ona yanaşmadığı gibi yargı yetkisine çekince koymuş. Yani kabul etmediğini söylüyor. E, peki bu durumda diğer taraftan üçüncüsü gerginliğe Yunanistan devam ediyor. Biz gerginliği başlatan taraf olmuyoruz. E, bu durumda da tabii bizim sessiz kalmamız mümkün değil. Anlaşmaları da bozan Yunanistan. Biz bunların e, uluslararası hukuk çerçevesinde diyalogla çözülmesini arzu eden bir ülkeyiz. Fakat Yunanistan özellikle de Avrupa Birliği'ni e, arkasına aldığını düşünerek e, e, ve Avrupa Birliği'nden de maalesef e, koşulsuz destek gördüğü için bu olumsuz adımları atmaya devam ediyor. Ben tamamen sizin bu görüşleriniz için teşekkür ediyorum. Size katılıyorum ama fiiliyattaki durumla ilgili de bir dost olarak size bilgi vermek istedim. Bugünkü görüşmelerimizde tabii Karadeniz'in güvenliği konusunu da hem baş başa hem heyetler arası görüşmelerimizde birlikte ele aldık. Savunma sanayinde işbirliğimizi daha da e, geliştiriyoruz. Askeri eğitim işbirliği, personel değişimi ve ortak e, tatbikatlar aracılığıyla işbirliğimizi daha da güçlendirmeye e, kararlıyız.
Yine Türkiye, Romanya, Polonya e, üçlü mekanizması onuncu yılına girdi ve e, NATO bünyesindeki işbirliğimizin de somut bir neticesidir. E, Mayıs ayında İstanbul'da bir araya geldiğimizi söylemiştik. Şimdi hedefimiz liderleri bir araya getirmek ve e, en kısa süre içinde, daha önce liderlerimiz, cumhurbaşkanlarımız mutabık kalmışlardı. E, Türkiye, Romanya, Polonya üçlü liderler zirvesini Türkiye'de gerçekleştirmek istiyoruz. Ve en kısa süre içinde de bu konuda tarih paylaşımında, tarih teklifinde alternatif bir şekilde e, bulunacağız. Tabii terörle mücadele konusunda da yakın işbirliğimiz var. Özellikle P K K ve diğer illegal örgütler, organize suçlar konusunda. E, maalesef FETÖ'nün mevcudiyeti var ve bu konuları da özellikle baş başa görüşmemizde ele aldık. Vize konusunda sıkıntılar vardı. Romanya bu sıkıntıların giderilmesi için ilave personel görevlendirdi ve e, süreci hızlandırmak için adımlar atıyor. O nedenle hem e, dostum Bogdan'a hem de Sayın Büyükelçi'ye e, çok çok e, teşekkür ediyorum. Tabii Romanya'da yaşayan Kırım Tatar e, toplumu da aramızda güçlü bir bağ. Onların temsilcileriyle de e, bir araya e, geldik ve onlar da özellikle Romanya'da e, uzun yıllardır yaşamaktan ve elde ettikleri haklardan dolayı son derece e, mutlular. Tabii görüşmemizde başta Ukrayna'daki savaş olmak üzere bazı bölgesel konuları da e, ele aldık. E, Ukrayna konusunda tutumlarımız tamamen örtüşüyor. İnşallah bu savaş bir, bir an önce sona erer. Ama e, durumun karmaşık olduğu konusunda da e, giderek daha da karmaşık hale geldiği konusunda da hemfikiriz. <clears throat> Diğer taraftan e, tabii Ukrayna'ya her türlü insani yardım dahil gerekli desteği verme konusunda da e, hemfikiriz. E, diğer taraftan e, tahıl anlaşmasının e, sorunsuz bir, bir şekilde işlemesi de bizim e, önemli e, gündem maddemizdi.